Cihaz T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere üç bin T L'ye hazır sistem tavsiyesi yapacağım. Geçtiğim videoda sizlere bir anket sunmuştum. O anketin sonuçlarına göre en çok istenen hazır sistem tavsiyesi şu anda üç bin T L hazır sistem tavsiyesi oldu. Burada Teknobiyotik sitesinde bir tane sistem gördüm. Şu an stoklarda yok. Ön sipariş veriliyor. on iş günü içerisinde teslimat yapılacağı söyleniyor arkadaşlar. Bu on iş gününe bayramlar, seyranlar, tatiller, işte sokağa çıkma yasakları vesaire bunlar dahil değil. Haberiniz olsun. Yani burada önereceğim sistemi baştan satın almak istiyorsanız beklemeye alışık olmanız gerekecek. Yani birazcık sabretmeniz gerekecek ama piyasaya göre gerçekten uygun fiyatlı bir sistem olacak. Hem de burada üç bin liraya sizlere vereceğim hazır sistemde bir iki tane küçük özelleştirme yaparak klavye, mouse, kulaklık dahil bir sisteme montajı ile birlikte üç bin üç T L'ye sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi sisteme bakalım. Sistemimiz Teknobiyotik A iki buçuk oluyor. Bunun zaten videosunu da Teknobiyotik çekmiş. Ben o videoyu da satın alma linkini de açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Oradan bakarak bu sistemin hangi oyunlarda kaç F P S verdiğini, ne kadar ısındığını, kaç watt güç tükettiğini vesaire her şeyi görebileceksiniz arkadaşlar. Burada sistemimizin işlemcisine baktığım zaman A M D Ryzen üç bin iki yüz A F var. Ryzen üç bin iki yüz A F güzel bir işlemci, uygun fiyatlı ve iyi bir işlemci. Tabii ki mucizevi bir performans beklemeyin. Yani bu işlemci ilerleyen zamanda R T X iki bin altmış gibi güçlü ekran kartlarını takmayı beklemeyeceksiniz. Ama bugün için ya da önümüzdeki iki sene için idare etmesini bilen kullanıcılar için daha çok e-spor oyunları, C S G O, LoL, işte P U B G vesaire, E T S iki oynayan oyuncular için mesela çok rahatlıkla yeterli bir sistem olacaktır. Ekran kartı da güçlü olacak çünkü fiyatına göre. Anakart olarak Gigabyte firmasının A üç yüz yirmi M S iki H modeli gönderiliyor. Overclock olmayacak. Eğer isterseniz overclock yaparım ilerleyen zamanda derseniz burada özelleştirme seçeneklerinden B dört yüz elli M S iki H anakartı seçebilirsiniz. yüz seksen T L gibi bir fark olacak. Onu bütçenize göre kararlaştırırsınız artık. RAM olarak Geil markasının Evo Forza üç bin megahertzlik sekiz gigabayt D D R dört RAM'leri var. Hem şeklen güzel hem de performans olarak güzel olacaktır. Bence bu bilgisayara sekiz gigabayt RAM yeter. Eğer isterseniz yine özelleştirme seçeneklerinden üç yüz T L gibi bir fark vererek bir sekiz gigabayt RAM daha ekleyebilirsiniz. Bu bilgisayarın fark yarattığı nokta bence ekran kartı. Bu ekran kartı piyasada şu anda perakende satışta bulunamıyor arkadaşlar. Burada karşımızda Biostar'ın Radeon R X beş yüz altmış dört gigabayt çift fanlı ekran kartı var. Şu anda piyasada tek fanlı R X beş yüz altmış modellerinin bile piyasada olmadığı için bin üç yüz altmış T L, bin dört yüz T L gibi fiyatlardan satıldığını görüyorum. Yani en ucuz gördüğüm zaten bin liraydı. Yani bu sistemin zaten şu anda sadece ekran kartını almaya kalksanız bin ila bin yüz T L arası bir fiyat vermeniz gerekiyor. Bu ekran kartının hangi oyunlarda kaç F P S verdiğini de demin belirttiğim gibi açıklama kısmındaki videodan izleyebilirsiniz. Oldukça detaylı bir video çekilmiş bu bilgisayar hakkında. Bu bilgisayarda sabit disk olarak bir S S D kullanılmış. Hikvision markasının C yüz modeli kullanılmış arkadaşlar. beş yüz elli megabayt bölü saniye okuma, dört yüz elli megabayt bölü saniye yazma hızlarına sahip gayet hızlı bir SATA üç S S D var. Markalar arası farklılık çok fazla yok benim gördüğüm kadarıyla. İsterseniz S S D farklı bir marka ya da daha yüksek bir kapasite seçebilirsiniz ama ben üç bin T L'nin üstüne çıkmak istemediğim için burada bu S S D'yi olduğu gibi bırakıyorum. Kasa olarak benim çok beğendiğim, şeklen şemalen çok beğendiğim bir kasa var.
Aerocool'un Cylon Mini Micro A T X kasası var arkadaşlar. Bu bilgisayar derli toplu küçük kasalı bir bilgisayar olacak. İlerleyen zamanda bu bilgisayarı yükseltmeler de yapabileceksiniz ama tabii ki seçerken ekran kartlarına dikkat etmeniz gerekecek. Ekran kartı ve işlemciyi değiştirirken bu kasanın birazcık daha büyük olanını almanız gerekebilir ya da küçük parçaları tercih etmeniz gerekebilir. Minik bir kasamız olacak karşımızda. Güç kaynağı olaraksa T X PowerMax üç yüz elli watt güç kaynağı var. Bu bilgisayarda neden üç yüz elli watt güç kaynağı takılmış diye tepki gösterenler olabilir ama arkadaşlar bu bilgisayara bu güç kaynağı yetersiz olsa zaten Teknobiyotik emin olun bunun altına girmek istemezdi. Bu bilgisayar düşük güç tüketen bir bilgisayar, zaten kaç watt güç tükettiğini de videoda izleyebileceksiniz. Güç kaynağı konusunda ilerleyen zamanda bu güç kaynağı işime yarar mı diyenler olursa da güç kaynaklarının şu anda artık yüksek watt olmasının önemi artık azalıyor arkadaşlar. Yani önümüzdeki ekran kartları, bundan bir sene sonra çıkacak ekran kartları belki de yüz watt güç tüketimiyle bugünün ekran kartlarından daha hızlı çalışacak. Bu açıdan çok fazla endişeniz olmasın. sekiz pinlik ekran kartları zaten gelecekte sekiz artı altıya bile çıkmayacaklar. Bundan emin olabilirsiniz. Nvidia hele beş nanometreye falan düşerse belki yüz wattın bile altında canavar gibi hızlı ekran kartlarını görebileceğiz. Şimdi burada yapacağımız özelleştirmelerse birincisi montaj istiyorsanız, bilgisayarı kendiniz kurmak istemiyorsanız montaj istiyorum seçeneğini işaretleyeceksiniz. kırk sekiz nokta yetmiş iki T L montaj ücreti alıyorlar. Eğer klavye, mouse, kulaklık istiyorsanız da buradan yüz elli beş T L Dark klavye, Dark mouse ve Dark'ın kulaklığını alabilirsiniz. İdare eder seviyede olacaktır. Oyun oynamak için yeterli olacaktır diyorum ben. Bu sistem böyle özelleştirmeleriyle birlikte toplam üç bin üç T L'ye denk geliyor ve ben bu sistemi gerçekten gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum arkadaşlar. Bu sistem sizlere şu an piyasadaki bütün oyunları oynatır. Yaklaşık iki senede idare eder ama ilerleyen zamanda şunu söyleyeyim, işlemci ve ekran kartını değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Mesela iki sene sonra bu bilgisayarı yükseltme yapmak durumunda kalabilirsiniz. Günü kurtarır, rahatlıkla oyunları oynatır ama ilerleyen zamanda daha iyi bir sisteme geçmek durumunda kalırsanız da o günlere hazırlıklı olun diyorum. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ben yine hazır sistem tavsiyeleri yapmaya devam edeceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle.